Merhaba magazin severler. Bugün 4 Nisan Pazar. Gene bir sokağa çıkma yasağı ve biz gene evlerdeyiz. Ama bu mesafe ve evde kal kuralına uymadıktan sonra daha uzun süre evlere mahkum olacağız gibime geliyor. İnşallah bir an önce ülke olarak sağlığımıza kavuşuruz ve normal günlere döneriz. Sizlere bu videomuzda dünün yani 3 Nisan Cumartesi gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. Burada fotoğraflarını ve başlıklarını gördüğünüz haberlerin detaylarını bildiğiniz gibi magazinkolik.com sitemize girerek detaylarıyla okuyabilirsiniz. Dünün en çok okunan haberi, hani göbek attığı için Habertürk'ten kovulan bir spiker vardı, spor spikeri Hande Sarıoğlu. O şimdi geri döndü. Bahis TV'de kendi programını yapıyor ve nasıl döndü? <laughs> Gittiği gibi döndü. Göbek atarak döndü. Çok güzel bir videosuyla sizlere bunu haberleştirdik. İzleyebilirsiniz. Mehmet Ali Erbil uzun zaman sonra geniş kapsamlı bir röportaj verdi. Kanal D'den Asiye Acar kardeşimize verdi röportajını. Artık yürümeye başladığını ama Instagram'dan insanlara yürüdüğünü söylüyor. O da bilinen tipik Mehmet Ali Erbil şakacılığı zaten. Magazinkolik'in değerli köşe yazarı Füsun Olgaç gene sizlere evde izleyeceğiniz filmlerle ilgili bir rehber hazırladı. Sinemakolik köşesinde. Biliyorsunuz sinemalar kapalı ama hiç olmazsa evde ne izleyebiliriz sokağa çıkma yasağı günlerinde diyerek bu rehberi beğeninize sunuyoruz. Gerçekten de çok beğenilen bir köşe. Füsun Olgaç'ın da ellerine sağlık. Şeyma Subaşı, biz bu haberi dünün malı diye verdik. Çünkü Şeyma Subaşı sevgilisinin malı olduğunu iddia etti. Buket Aydın röportajında. Sitemizde okuyabilirsiniz. Songül Karlı gün geçmiyor ki bir fotoğrafla adından söz ettirmesin. Dün de bornozlu bir fotoğrafını ve göğüs dekolteli bir fotoğrafını paylaştı. Binlerce de beğeni aldı. Sitemizde görebilirsiniz. Türk güzeli Duygu Çakmak Beyrut'ta yapılan güzellik yarışmasında üçüncülük tacını giydi. Kendisini buradan tebrik ediyoruz.
Efendim, Model diye bir dizinin çekimlerine başladı ve bu dizide iki tane ağır top, iki tane önemli isim başrolleri paylaşacaklar. Füsun Demirel ve Ali Erkazan. İlk çekim gününden güzel kareler geldi elimize. Haberimizi de okuyabilirsiniz. Ahmet Çakar, Rıdvan Dilmen için iblis ifadesi kullanmıştı. Bu tabii yargıya taşındı Rıdvan Dilmen tarafından ve o davanın bir gelişmesi var. Haberimizde mevcut. Çilem Duman genç bir ama akademisyen bir şarkıcı kardeşimiz. Kendisi öğretmen. Kendi yazdığı, sözünü yazdığı, müziğini besteledi, aranjesini kendi yaptı ve klibinde kendi oynadı. Yeni bir şarkısıyla piyasada klibini izleyebilirsiniz sitemize girerek. Serap Yenici, Orhan Kural'ın, rahmetli Orhan Kural'ın çok yakınıydı ve onunla birlikte tiyatro oyunları oynuyorlardı, düetler yapıyorlardı. Serap Yenici, Orhan Kural adına Orhan Kural'ın yakınlarından, dostlarından oluşan şarkıcılardan bir albüm yaptı. Adı Yol Şarkıları. Çünkü Orhan Kural biliyorsunuz bir gezgin. Hayatının %80'i yollarda geçmiş bir kişiydi. Onun için Yol Şarkıları diye gerçekten ilginç, kimler yok ki Atilla Atasoy'dan Bulutsuzluk Özlemi'ne kadar, Serap Yenici'nin kendisinden Haluk Levent'e kadar bir sürü şarkıcı eser yorumlamışlar. Mutlaka dinlenmesi gereken bir albüm bence. Seda Sayan'ın eniştesi biliyorsunuz bir trafik kazası geçirmişti ve yoğun bakımdaydı. Seda Sayan hastaneden bir paylaşım yaptı ve bizleri eniştesinin durumu hakkında bilgilendirdi. Haberimizde okuyabilirsiniz. Bu haberin başlığı biz yenilen pehlivan güreşe doymuyor şeklinde attık. Davut Güloğlu ile Sıla arasında bitmeyen 15 Temmuz tartışması biliyorsunuz Sıla'nın lehine sonuçlanmış ve Davut Güloğlu'nun suçlaması havada kalmıştı. Davut Güloğlu şimdi bir kez daha savcılığa suç duyurusunda bulunmuş Sıla hakkında. Yeşilçam'ın önemli yönetmenlerinden Feridun Kete hayatını kaybetti. Feridun Kete kimdir, nedir haberimizde okuyabilirsiniz. Özge Özpirinçci biliyorsunuz evinde doğum günü yapmış ve polis baskınına uğramıştı. Ve Özge Özpirinçci bir basın açıklaması yaptı. Ben açıklamayı hayretle ve dehşetle okudum ve Başlığın yanına bir alkış resmi koydum. Bakalım siz de ne düşüneceksiniz? Bu akşam ekranlara gelecek olan diziler, 6 tane dizi var. Bir de güldürü programı var. Biz de bunların fragmanlarını izleyip özetlerini bulabilirsiniz. Nedir bu diziler? TRT1'deki Fırtına gibi dizi Teşkilat, Fox TV'nin Kefareti, ATV'nin Hercaisi, Show TV'deki Arıza ve yine TRT1'deki Tozkoparan İskender bugün yayınlanacak diziler. Ayrıca Çok Güzel Hareketler Bunlar programında da bu gece Arif Güloğlu için biliyorsunuz lenfoma hastalığı ilan edilmişti. Arif Güloğlu için özel bir bölüm yapılıyor. Eser Yenenler'in sunumu ve Yılmaz Erdoğan'ın katılımıyla bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben sözü fazla uzatmadan sizleri video haberimizle baş başa bırakayım. Hepinize mutlu ve sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.